Balık ve yükselen burcu balık olanlar. Eski bir iş teklifi ya da bir mesaj geri geliyor. Yanlış anlaşılmalara açık bir haftada olabilirsiniz. Çok net olun, sakin olun. Yazılı iletişim işinizi kolaylaştıracak. Plan ertelemelerinden korkmayın, üzülmeyin, moraliniz bozulmasın. Tam bir işe başvurmuşsunuzdur. İşten istediğiniz cevap gelmemiştir mesela. İstediğiniz cevabı alamamışsınızdır. Bundan korkmayın, üzülmeyin. Önümüzdeki hafta daha netleşecek. Yani bu hafta işten cevap gelmezse, ya işte işten cevap gelmedi, ben ne yapacağım, hiçbir iş beni almıyor, ben para kazanamayacak mıyım? Böyle düşüncelere girmeyin. Bunu yapmayın. Destek gördüğünüz insanlar olacak bu hafta. İnancınızı kaybetmeyin. Doğru zaman yaklaşıyor. Büyük resmi görmeye devam edin. Her detayını zaten göreceksiniz. Bakın Neptün son kez 14 sene, 14 yıllık sürecini Neptün balıkta geçirdi arkadaşlar. Balık burçları öyle şeyler yaşadı ki 2023 Mart'tan beri hayatları allak bullak oldu. Hayatları öyle bir değişti ki hiç bu kadar yorulmamışlardı. Hiç bu kadar yıpranmamışlardı ama şimdi eğer haritanıza göre balık burcu hangi evinizdeyse de bunu hissettiniz aynı zamanda. Bunu öğrenmek için yine uygulamaya sorabilirsiniz. Dersiniz ki balık burcu haritamda nerede mesela? Benim alanım, hangi alanım balık burcu? Gidin bunu sorun. Bu kadar basit. Balıklar. Balıklar artık karşılarında o eski balık yok. Yok yok. Yallah. Balıklar da büyüdü. Artık hamsi değiller.